Şiddet uyguladınız mı? Bir aldatma falan söz konusu mu? Hiç eşinizi aldattınız?
Ben onlardan da korkuyorum. Yani bir organ mafyasının eline mi düştü? Öldürdüler, attılar mı? Her şeyimi, yani telefonumu, arabamı, cüzdanımı, her şeyimi bıraktım. Hemen Ziraat Barajı'na gittim. Yani e, kendi kendime atıyordum yani suya.
Bir yanlış anlaşılma dediniz. Ne o yanlış anlaşılma? Ee, bize bir ihbarda bulundunuz. Dediniz ki eşim yaklaşık on üç on dört gün evde yok. Bu süreci biraz anlatabilir misiniz? Neden evden gitti? Neler yaşandı?
Yani evden gitmese dahi hiç yani en ufak bir kabahatim yok, bir suçum yok, bir kavgamız yok, bir dövüşümüz yok. Sadece bir yanlış anlaşılmazlıktan dolayı e, evi terk etmiş, çocuğu almış. Zaten ben bu on iki on üç gün süre içerisinde e, gerekli her yere başvuruda bulundum. Ama hiçbir yerden bir e, netice alamadım, cevap alamadım. En son netice yani sizin size başvurmakta buldum.
Bir yanlış anlaşılma dediniz. Ne o yanlış anlaşılma?
Yanlış anlaşılma, e, eşim evden e, kaybolmadan bir gün öncesinden bana bir tanesi Facebook'tan mesaj at, istek atmış. Kabul etmedim. Mesela mesaj atmış. Ben de tanıyamadım dedim. Fotoğrafını atmış bana. E, ben eşimle evlendiğim sıralarda, ilk dönemlerde e, Samsun Urfa arası otobüse de mavinlik yapıyordum.
Evet.
E, bayan bana demiş, yani bayan mı erkek mi, fakir hesap mı oldu o da bellisiz de. E, işte eşini bırakacaksın, ben de evleneceksin falan diye bana bu şekilde mesaj atmış.
Evet.
Ben de dedim benim yani e, bir kız çocuğum var. Allah izin verirse ikincisi yolda. Yani dedim e, ben dedim seni tanımıyorum dedim, ben rahatsız etmedim. E, ben zaten ben bu kızın konuşmalarını şey yapmadım zaten ben tuttum kendi gönlümle eşime gösterdim. Yani bu kızı tanıyor musun? Bana mesaj atıyor ve de fotoğrafını attı diyene. Tanımıyorum dedi. Ben de tanımıyorum dedim. Engelledim. Sonra ben işe gittim. Servise gittim. E, eşimi aradım. Ne yapıyorsun diye sormak için aradım. Eşim dedi ki Hüseyin o kız kimdi? Hangi kız hanım dedim. E, o bana gösterdiğiniz dedi. Ya hanım dedim ben zaten tanısam zaten sana göstermem ben bu kız dedim. E dedi o kız dedi bana mesaj attı dedi falan dedi işte kocanla konuşuyorum falan diye dedi. Ben de dedim yani servisteydim, arabamda kalabalık yolcularım vardı. Yani dedim e, senin benim eşim olduğunu nereden biliyor dedim. Öncelikle bunu sorayım ben sana dedim. Baktım eşim e, bağırarak konuşuyor telefonda. Dedim neyse eve gelince konuşur dedim arabada çünkü ben konuşamadım. E, yolcuların içinde küçük düşmemek için.
Evet.
Eve geldim e, ve eşim sadece çocukla kendisi almış gitmiş. E, eve koyduğum e, sigarayı, parayı, elbise hiçbir şey almamış. Yani normalde benim eşim sigara tiryakisi, sigara içmeden duramayan bir insan. Bu şekilde kaybolmuş. Ve benim e,
Peki daha önce şiddet uyguladınız mı eşinize?
efendim?
Şiddet uyguladınız mı?
Ya yok e, şiddetten yani biz karı koca arasında olan bir kavgamız vardı her zaman ama biz kendi kendimiz yani ağzımız içine düşen bir insandık yani. İşte bir de e,
Peki bir aldatma falan söz konusu mu? Hiç eşinizi aldattınız mı?
ben eşimi hayatta hiçbir zaman aldatmadım. Aldatmadım ama kıskandırdığım oldu kendisini. Yani biraz e, eşim e, bana bakarak biraz daha cahilliği vardı. O yüzden yani beni tınlamıyordu. Ben o maksatla yani kıskandırma amaçlı birkaç bir şey yaptım kendisine karşı ama e, ben kendisini asla aldatmadım.
İşte
Ailesinin haberi var mı? Eşinin ailesinin nerede olduğundan?
valla e, dedesi gibi aradım. Zaten gittim tek tek adım adım gittim hepsinin evine, bulamadım. Dedesi diyor bende yok. E, halası ile gittim yok diyorlar. E, babasında zaten yok. Babasıyla zaten konuşmuyor. E, annesine de gelince annesi yok diyor. Yemin billahi diyor ama annesine güvenemiyorum çünkü. Yani çok rahat annesi.
Rahat mı biraz?
Yaman Siteler Süleyman Şah Mahallesi'nde oturuyorum.
Hı hı. Ailesi nerede oturuyor? Hangi mahallede?
Eşimin e, babası Kayseri'de oturuyor.
Hı hı.
Annesinin babası ayrı. E, annesi Konya Karaman'da oturuyor. Çünkü benim başıma bu iş bir sefer daha geldi. Benim e, kızım iki aylık bebekken hastaneden kaçırıldı. Ve üç buçuk ay ölüsünden dirisinden aynı bu şekilde haber alamadım. Üç buçuk ay sonra e, kayınvalidem benim yanımda yok dedi, yeminler etti, bilmem ne yaptı. Üç buçuk ay sonra oradan çıktı benim eşim.
Peki siz burada bir, bir takım yerlere başvurduğunuzu söylediniz mesela. Nerelere başvurdunuz eşinizin bulunmasıyla ilgili?
E, emniyete başvuruda bulundum. Savcılığa başvuruda bulundum. CİMER'e başvuruda bulundum. Yani devletin bütün resmi yollarına başvuruda bulundum yani. E, ondan ziyade de zaten arayabileceğim her yere gittim aradım. Yani artık da yanımda.
Ailenizden bir yardım yok mu bu konuyla ilgili size?
Hayır, benim ailemden hiçbir şekilde yardım yok. Ee, hani eşim gitti gider daha benim ailem yani arayıp da yani ya oğlum sen ne yapıyorsun, aç mısın susuz musun diye soran bile ne yok. Ben kendi e, normalde benim evim var dayalı döşeli. Ben de yani on iki on üç günden beri ben kendi evime bile gidip yatamayan bir insanım. Çünkü içeri girdiğim zaman çocuğumun ve eşimin eşyalarını gördüğüm zaman kendimi tutamıyorum. O yüzden arabada yatıp kalkıyorum. Yani ailemden bir katkıntı yok yani bana işin açığı. Esra Erol'a başvurdum.
Esra Erol'a bak.
Esra Erol'a başvurdum. Ee, o da haftaya götüreceklerini söylediler bana. Ha ben giderim. Ee, zaten ben eşimi sevmemiş olsaydım ben bu kadar çileye çekmezdim. Eşim bir haftalık hamile olduğunu duyunca ben dedim yani bu çocuğu dedim aldıralım. Daha kızımız ufak demiştim ben. Benim o kızım gelip de annesinin karnına anne bebek kardeş kardeş diye sevdiğini görünce ben dedim Allah bunu bize uygun görmüş. Ben bu çocuğumu istiyorum dedim eşime. Ve eşim kaybolmadan bir gün öncesinde bana diyor ki ne? Hüseyin dedi ben dedi Antep'ten bir doktor buldum. İnternet üzerinden görüştüm. Gelecek beni buradan alacak. Götürecek Antep'e, izin kağıdımı çıkartacak. Çocuğu alacak. Ben onlardan da korkuyorum. Yani bir organ mafyasının eline mi düştü? Öldürdüler attılar mı? Yani hayatlarına endişe ediyorum yani. Ben eşimi çok seviyorum yani abi. Yani bir yanlış anlaşmadan dolayı evini terk etmesi, yani iki çocuk çocuğu babası bırakması, yani yapmasın yani, dönsün evine dönsün yani. Ben yani ne diyorsa onu yapmaya razıyım yani. Kendi ne diyorsa yani ben e, yani yoktan da var edip yaratmak için hazırım yani. Yeter ki evine gelsin, çocuklarımız alsın yuvasına dönsün. Yani ben on iki on üç günden beri ne çektiğimi bir Allah biliyor, ne bir ben biliyorum. Yani evine, evine dönmesini istiyorum yani. Ben yani dünyalarla kendisini değişmeyecek kadar kapasiteye sahip bir insanım. Yani dünya bir yana kendisi bir yana. Ben hayatta yani kendisinden vazgeçmem yani. Evine dönsün yani.
Çok mu seviyorsun?
Haddinden fazla çok seviyorum abi. Ha sadece belli edemedim sevdiğimi. İçten sevdim. Ha içten sevdim. O da demek ki dıştan sevmek lazımmış.
Yani, ha, buradan da çağrıda bulunuyorum.
Buradan da çağrıda bulunmuş.
Dönsün evine gelsin. Ee, ben kendisini çok seviyorum. Yani ben kendisini yani başkasıyla görmeye dayanamam. Evine gelsin. Bundan sonra ne diyorsa onu yapmaya hazırım. Bundan sonra kendini bir dediğini iki etmeyeceğim.